Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün edebi sanatlarla ilgili bir konu anlatımı yapacağız. Şimdi şöyle tabii edebi sanatlara başlamadan önce bir imgeden bahsetmemiz lazım. Şimdi İMGE nedir? Yani bir metinde imgenin bulunduğunu nasıl anlarız vesaire. Bunlar hakkında biraz konuşalım. Öncelikle şöyle, yani bazı tanımlar var burada vermiş. Hani gerçek anlamdan bir şekilde uzaklaşma meselesi var. Yani ben şöyle ifade ediyorum. Burada tabii sembolleri kullanabilir sanatçı, işte mecazi ifadeler, soyut, kendine ait bazı tasarımlar elde edebilir. Bunları yapabilir. Yalnız ben bunu böyle basitleştirirseniz hocam hani nasıl yapabiliriz diye sorarsanız, bir yerde İMGE varsa orada bir kere mecaz olacak arkadaşlar. Yani bir yerde mecazi anlamlar artıyorsa orada İMGE vardır. Orada İMGE de artmıştır. Bir yerde gerçek anlam, gerçek ifadeler, gerçek anlamlı ifadeler artmışsa orada da imgeli ifadeler ne olur? Azalır arkadaşlar diyelim. Burada da vermiş. Yani kelimelere yeni anlam yüklüyoruz ve ke- yüklenen yeni kelimelere yüklenen yeni anlamlarla imgeyi oluşturuyoruz. Şimdi bakın burada vermiş bir şiir var burada Sezai Karakoç'un. Ki imgenin çok yoğun olduğu bir metin bu. Şimdi bakın dikkat edin. Sen geldin ve benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi ve üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin diyor. Şimdi bir insanın deli köşesi diye bir köşesi olabilir mi? Gerçekten baktığınızda böyle bir gerçeklik yok. Yine bulutlar bu deli köşenin üstünde durabilir mi? Duramaz. Gözler merhametin ta kendisi olabilir mi? Yine gerçeklik üzerinden gidiyor. Olamaz. Merhamet saçlarını ıslatan sessiz bir yağmur olabilir mi? Yine olamaz. Bulutlar geldi altında durduk. Peki bulutların altında durabiliriz. Doğru mu? Yani buna gerçek bir ifade, gerçek anlamlı bir ifade diyebilirim. Konuştun, güneşi hatırlatıyordun. Gariptin, yepyeni bir sesin vardı. Bir insanın yepyeni bir sesi olabilir mi? Olamaz. Bu ses öyle benim, öyle yabancı. Bu ses saçlarımı ıslatan sessiz bir kar. Bakın arkadaşlar, neredeyse şiirin büyük bir kısmında ne yok? Gerçek anlamlı ifade yok denecek kadar az. O zaman şunu diyebilir miyiz? Burada imgeli ifadeler çok fazla. Yani sanatçı burada şiirini oluştururken imgeden fazlasıyla yararlanmış. Yani meseleyi gerçek anlamının dışındaki ifadelerle anlatmaya çalışmış diyelim. Ve özellikle şimdi söz sanatlarının zaten çıkış noktalarının başında bu geliyor. Yani İMGE. İmgeli ifadelerle biz efendim işte istiare yapıyoruz. Bir şekilde imgeli ifadeleri kullandığımız için biz işte hüsnü talil yapıyoruz vesaire. Söz sanatlarının çıkış noktası burası. Yani özellikle özetleyecek olursak şu mesele, mesela size şiiri verdi. Dedi ki burada imgeli ifadeler vardı dedi. Vardır dedi şıklarda. O zaman ne yapacaksınız? Bakacaksın gerçekten bu böyle olabilir mi? Gerçekten merhamet bir insanın saçlarını ıslatan sessiz bir yağmur olabilir mi? Olabilirse tamam, gerçek anlamlı, o zaman İMGE az diyebilirsiniz ama bunun olma imkanı olmadığına göre burada imgeli ifadeler kullanılmış dememiz gerekir arkadaşlar diyelim. Şimdi söz sanatlarına başlayalım arkadaşlar. Tabii Ö S Y M İşte söz sanatları, edebi sanatlar bu ifadelerin her ikisini de kullanıyor. Yani edebiyi de kullanıyor, sözü de kullanabiliyor. Yalnız enteresan bir durum var. Milli Eğitim'in kitaplarında söz sanatları ifadesi geçmiyor arkadaşlar. Direkt edebi sanatlar ifadesi geçiyor. O yüzden bunu bilmekte fayda var. Yani bu kavramın orijinalinin edebi sanatları olduğunu bilmekte fayda var. Şimdi neyle başlıyoruz? Teşbihle başlıyoruz. Aslında en kolayı da bu. Bunu aslında gündelik hayatta da sıkça yapıyoruz. Yani bir varlığı bir başka varlığa benzetiyoruz. Burada da vermiş. Sözü etkili kılmak için ne yapıyoruz? Benzerlik ilgisi bulunan iki varlıktan zayıfı güçlüye benzetiyoruz. Zayıf olan unsur benzeyen oluyor. Güçlü olan unsur benzetilen oluyor. Bir benzetme yönümüz olmak zorunda değil ama olabilir. Yine bunu, yani bu benzetmeyi gerçekleştirirken bir edattan, edattan da yararlanabilir miyiz? Yararlanabiliriz arkadaşlar diyelim. Şimdi kendimiz bir benzetme kuralım. Onun üzerinden ne yapalım? Bu ögelerini de göstermeye çalışalım. Benim derslerde sıkça kullandığım bir benzetme var ki bunu biz istiarede de kullanacağız. İşte mesela ne diyor? Aslan gibi güçlü çocuk diyor. Tamam. Şimdi neyi neye benzetmiş? Çocuğu, yani çocuğumuz benzeyen, aslana benzetmiş mi? Benzetmiş. Bu da benzetilen oldu mu? Oldu. Şimdi çocuğu, çocuk nitelikçe küçük olan, zayıf olan, aslan ise nitelikçe daha büyük olan. Burada çocuğu aslana hangi yönden benzetmiş? Güçlü olması yönünden benzetmiş diyebilir miyim? Diyebilirim. Buna da ne dedim? Benzetme yönü dedim. Hocam peki bu benzetmeyi gerçekleştirirken bir edat kullandı mı? Kullandı. Gibi edatını kullandı. Buna da ne diyorum? Benzetme edatı diyorum. Tamam. Yani zaten en fazla dört tane ögesi olabiliyor bir benzetmenin. Burada da dört ögesi birlikte bulunan bir benzetmeden bahsettik mi? Bahsettik dedik. Şimdi burada türleri var. Teşbih-i beli'de ne var? Teşbih-i beli'de yalnızca benzeyenle benzetilen var. Tam teşbihte ne var? Tümünün bulunma meselesi var. O zaman burada dört ögeyi de göstermiştik. Bu benzetmeye ben ne diyebilirim? Tam teşbih diyebilir miyim arkadaşlar? Tam teşbih diyebilirim. Peki hocam biz bunu e, tam teşbihi yalına çevirebilir miyiz? E, çevirebiliriz. Mesela baba oğlunu ne diye seviyor bazen ya da çağırıyor? Aslan oğlum diyor. Bakın neyi kullanmadım? Gibi edatı kullanmadım. Doğru mu? Yine benzetme yönünü kullanmadım. Aslanı kullandım, çocuğu kullandım. O zaman oğlunu vatandaş neye benzetiyor? Benzeyen diyelim oğlum. Yine aslana benzetti mi? Benzetti. Benzetilen dedik. Şimdi neyi kullanmadık dediğimiz gibi yönle edatı kullanmadık. Bunu da yapabilir misiniz? Bunu kullanmadan da olur mu hocam? Olur. Buna da ne diyeceğiz? Buna da teşbihi beli ya da yalın benzetme, yalın teşbih diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi örneklere bakalım arkadaşlar. Ah bu türküler, türkülerimiz ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz demiş. Şimdi baktığınızda neyi neye benzetiyor? Türküleri, türküleri Benzetmiş. O zaman türküler benzeyen oldu mu? Oldu. Ana sütü de benzetilen oldu mu? Oldu. Peki hangi yönden benzetiyor türküleri ana sütüne? Candan olması yönünden ve temiz olması yönünden benzetiyor mu? Benzetiyor. Benzetme yönlerimiz var arkadaşlar. Yine bakın neyimiz de var? Edatlarımız da var mı? Benzetme edatımız da var. O zaman şunu diyebilir miyiz? Hocam burada dört ögesi de bulunan ne var? E, tam teşbih var. Yarın dudağından getirilmiş bir katre alevdir bu karanfil. Şimdi bakın karanfil neye benzetmiş? Bir katre, bir damlacık neye benzetmiş? Aleve benzetiyor. Peki karanfili işte aleve hangi yönden benzetiyor diye sorduğumuzda bir yönü var mı bunun? Yok. Peki bunun şeyi var mı? Ne o? Benzetme edatı var mı? E, o da yok. O zaman benzeyenimiz var, benzetilenimiz var. Nasıl oldu? Yalın oldu mu arkadaşlar? Yalın oldu. Yani beli, teşbihi beli oldu mu? Oldu. Bir namazlık saltanatın olacak taht misali o musalla taşında. Şimdi bakıyorum musalla taşını neye benzetmiş? Tahta benzet. O zaman benzeyen musalla taşımız taht, yani padişahın tahtı anlamındaki tahtımız ne oldu? Benzetilen oldu mu? Oldu. Peki hocam musalla taşını tahta hangi yönden benzetmiş? Yönümüz var mı? Yok. Ama edatımız var mı? Edatımız var. Hocam böyle olursa ne oluyor? Arkadaşlar bunların da isimleri var. İşte pekiştirilmiş deniyor vesaire. Bazı isimler kullanılıyor ama yani Ö S Y M bize ya tam olanını soracaktır ya da işte beli olanını soracaktır ya da burada benzetme var mı yok mu onu soracaktır. İşte benzetme var mı yok mu sorusunda mesela burada bir benzetme var mı? Var. Ama bunun türünü soracağını sanmıyoruz arkadaşlar diyelim. Üstümüze üstüme camların hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Şimdi bakın ama neydi? Kör. Görme engelli. Şimdi evi neye benzetti? Bir görme engelliye benzetti mi? Benzet. Peki o zaman yazalım. Şöyle benzeyen dedik. Benzetilen dedik. Şimdi evi işte görme engelliye hangi yönden benzetti? Gözüne mil çekilmiş. İşte bu eskiden böyle gözlerini böyle dağlayarak işte bir işkence e, yöntemidir bu. Gözüne mil çekmiş derler. Gözüne mil çekilmesi yönünden benzetmiş olabilir mi? Olabilir. Peki edatımızda var mı? Var. O zaman benzetme yönüm de var. Benzetme edatım da var. Buna nasıl teşbih diyebilirim? Tam diyebilir miyim? Diyebilirim. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda diyor. Şimdi bakın vatanı neye benzetti? Vatan benzeyen. Cennete benzetti mi arkadaşlar? Benzetilen. Peki hangi yönden? Bunu vermiş mi vermemiş. O zaman ne oldu? Beli teşbih oldu mu arkadaşlar? Oldu dedik. Sen İstinye'de bekle, ben buradayım. İçimde köpek gibi havlayan yalnızlığım demiş. Şimdi bakın yalnızlığı bir köpeğe benzetmiş olabilir mi? Olabilir. O zaman benzeyen dedim yalnızlığa. Benzetilen dedim köpeğe. Peki hangi yönden? Havlaması yönünden olabilir mi? Olabilir. Yönümüzde var. Edatımızda var mı? Var. O zaman yine tam teşbih diyebilir miyim? Diyebilirim arkadaşlar. Şimdi istiareye bakalım. Aslında istiarenin, yani istiarede temelde bir benzetmedir arkadaşlar. Yani iki varlıktan bir tanesini diğerinin yerine koyacağız ve bunu da yaparken bir benzetme amacıyla yapacağız. Mevzu bu. Tabi bunu yapacağız ama hocam bunu yaparken neye dikkat edeceğiz? Arkadaşlar bizim klasik örneğimiz vardı bir tane. Onun üzerinden gidelim.
Biz ne dedik? Aslan gibi güçlü çocuk dedik. Daha sonra bundan iki tanesini gönderdik. Aslan çocuk ya da aslan oğlum dedik. Hatırlayın. Bu da benzetme devam ediyor mu? Yine ediyor. Bakın adam oğlunu çağırırken aslan oğlum diye çağırdığı zaman bu benzetme olur. Ama şöyle de çağırabilir mi? Oğluna aslanım diyebilir mi? Aslanım gel buraya diyebilir mi? Diyebilir. Şimdi iş değişti. Vatandaş oğlunu aslanım diye çağırdı mı? Çağırdı. Aslında kastedilen şey aslan oğlum mu? Evet. Yani oğlunu aslana benzetiyor mu aslında? Benzetiyor. Şimdi baktığınızda çocuk benzeyendi. Aslan da benzetilen. Benzetmenin ögelerinden sadece bir tanesini kullanacağız. Ya benzeyeni kullanacağız ya benzetileni kullanacağız. Tersinden gidersek ya benzeyeni atacağız ya benzetileni atacağız. Burada neyi atmış? Burada benzeyeni atmış arkadaşlar. Benzeyeni göndermiş. Sadece benzetileni kullan. Yani aslanı kullanmış arkadaşlar. Yalnızca bir ögeyi kullanırsanız benzetmede biz buna ne diyeceğiz? İstiare diyeceğiz arkadaşlar. Bütün mesele bu. Yani aslında kastettiğimiz benzetmede iki ögesinden bir tanesini kullanım, kullanma meselesi var. Yani açtığınız zaman isterseniz o ikinci ögeyi de ortaya çıkarabiliyorsunuz. Şimdi buradan hareketle, şimdi açığı var, kapalısı var. Hocam nasıl oluyor? Eğer benzetileni kullanırsam, benzetileni kullanırsam bu ne oluyor? Açık istiare oluyor. O zaman ben burada açık istiare yaptım mı? Yaptım. Benzetileni kullandım. Bir de bunun benzeyenini kullanıldığı versiyonu var. Eğer benzeyeni kullanırsam buna da ben ne diyeceğim? Kapalı istiare diyeceğim arkadaşlar. Şimdi fazlasıyla örnek var. Örnekleri çözmeye başlayacağım. Örnekleri çözdükçe zaten ne olur? Daha da iyi anlaşılmaya başlar diyelim arkadaşlar. Diyor ki iki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece diyor Aşık Veysel. Gerçekten de iki kapılı bir han var da işte eskiden hanlar varmış değil mi? Yani insanların konakladığı yerler var. Otel tarzı yerler var. Şimdi bu bir otel diyelim hadi. Otelin iki kapısı var. E, bu otelin içinde gündüz gece gitme şansımız var mı? Yok. O zaman bu adam burada başka bir şeyden bahsediyor. Yani bu dünya hayatı olabilir mi? Olabilir. Biz bu dünya hayatını iki kapılı bir hana benzettiğini ifade edebilir miyiz? Edebiliriz. O zaman yazalım. Dünya hayatı. Dünya hayatı benzeyen diyebilirim. O zaman bunu iki kapılı bir hana benzetti mi? Benzetti. Bu da benzetilen oldu mu? Oldu. Neyi vermedi? Benzeyeni vermedi. Yalnızca benzetileni verdi mi? Verdi. O zaman ben buna ne diyeceğim? Açık istiare diyecek miyim arkadaşlar? Diyeceğim. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor demiş. Şimdi bakın arkadaşlar çok güzel ifade. Burada aslında ifade edilen, yani güneşle ifade edilen aslında bizim neyimiz? Mehmetçiğimiz arkadaşlar. Askerimiz, Mehmetçiğimiz. Şimdi baktığınız zaman Çanakkale Savaşı'nda cephede e, Mehmetçiğimiz şehit oldu arkadaşlar. Ve onun şehit olması, yani Mehmetçiğimizin şehit olmasının yegane sebebi ne? Vatanı kurtarmak. Yani al bayrağımızı yere düşürmemek. O zaman Buradaki bağlam üzerinden Mehmetçiği güneşe, yani şehit olan Mehmetçiği batan güneşe benzetmiş diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman Mehmetçik benzeyen oldu mu? Oldu. Güneşte benzetilen oldu mu? Oldu. Yine açık istiare diyebilir miyim? Diyebilirim. Şimdi ne diyor? Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Şimdi arkadaşlar bu adam burada otuz beş yaş şiirinde Cahit Sıtkı bir yaşlanma sürecinden bahsetmiş. Ve burada da biz nereden anlıyoruz? Çizgili yüz, yani yüzdeki kırışıklıkların artmasından anlıyoruz. Peki hocam şakaklarına kar yağmış. Gerçekten bu kar yağmış da yaşlanmış olabilir mi? Ya olamaz. Hani burada kastedilen ne kar ile? Arkadaşlar dökülen beyazlar mı bunlar? Beyaz saçlar mı bunlar? Beyaz saçlar. O zaman beyaz saçları, beyaz saçları bir kara benzetmiş diyebilir miyim? Diyebilirim. Yani beyaz saçlar benzeyen, benzeyen dışarıda, benzetilen içeride. O zaman yine açık istiare oldu mu? Oldu. Yani istiarede temelde bu benzetmenin aslında iki ögesini bulmanız gerekiyor. Yani benzeyen, benzetileni buldunuz mu? Hangisi içeride, hangisi dışarıda? Bunu bulmak kolay. Şimdi divan edebiyatında da bu karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Diyor ki aşiyanı murgı dil zülfi perişanındadır. Kan da olsam ey peri gönlüm senin yanındadır. Ey peri diyor, ey peri kime se... Hocam ben bunun hepsini anlayamadım. Hepsini anlamanıza gerek yok arkadaşlar. Ey peri diyerek kime seslenmiş olabilir? Sevgiliye seslenmiş olabilir mi? Olabilir. Yani sevgiliyi bir periye benzetmiş olabilir mi? Olabilir. O zaman buna ne dedim? Benzeyen dedim. Periye de benzetilen dedim yine. Yine sevgiliyi periye benzetmiş. Sevgili dışarıda, benzeyen dışarıda, benzetilen içeride. Yine açık istiare oldu mu arkadaşlar? Oldu. Devam. Bugün ben bir ahu gördüm. Adam ne görmüş? Ceylan görmüş arkadaş. Salınıp da gezer gibi. Peki ormanda geziyormuş, ceylan görmüş. Adın sordum dönüp gitti sanki baktı kızar gibi. He, bu adam ormanda gezmiyormuş aslında. Ceylan da görmemiş aslında. Çünkü niye? Adını sormuş. <laughs> Sanki baktı kızar gibi diyor. Şimdi baktığınız zaman burada dikkat edeceğimiz ne? Bu adam sevgiliyi görmüş. Sevgiliyi neye benzetmiş? Bir ceylana benzetmiş. O zaman sevgili benzeyen dışarıda, ahu benzetilen içeride. Yine açık istiare oldu mu arkadaşlar? Açık istiare oldu. Bu bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta diyor Ahmet Haşim. Şimdi gizli bir dilmiş bu dediği şey. Bu gizli bir dil olan arkadaşlar ve ruha dolan şey ne olabilir? Bu aşk olabilir mi? Aşk olabilir. O zaman aşkı ruha dolan gizli bir dile benzetiyor, lisan-ı hafiye benzetiyor diyebilir miyim? Diyebilirim. Aşk benzeyen oldu mu? Oldu. Gizli dil lisan-ı hafi de benzetilen oldu mu? Oldu. Benzeyen dışarıda, benzetilen içeride, açık diyebilir miyim yine? Diyebilirim. Kadem kadem gece teşrifi naili o mehin, cihan cihan elemi intizara değmez mi diyor. Bakın arkadaşlar. Adım adım diyor gece teşrifi o mehin, yani o ayın geceye teşrifi diyor. Ay geceye teşrif etmiş. Gecemizi Şereflendirmiş. Cihan cihan elemi intizara, bakışının elemi verdiği acı sıkıntı diyor. Dünyaya dünya dünya, büyük büyük kocaman kocaman verdiği sıkıntı, bakışının sıkıntısı değmez mi diyor. Bütün dünyalara değmez mi? Yeter ki baksın bize, bir kere baksın. Tabi divan edebiyatında yani beyitlerde anlam yoğunluğu fazla arkadaşlar. Bize ne lazım? Bakın arkadaşlar Ö S Y M de sordu. Ö S Y M'nin sorduğu soru da burada. Ona da geleceğiz. Şimdi ne demiş? Kadem kadem gece teşrifi naili o mehin. Meh ay demek arkadaşlar. Şimdi ayın teşrifinden mi bahsediyor yoksa sevgilinin teşrifi mi arkadaşlar? Sevgiliyi aya benzetmiş, mehe benzetmiş olabilir mi? Olabilir. O zaman sevgili benzeyen, meh yani ayda benzetilen diyebilir miyim? Diyebilirim. Benzeyen dışarıda, benzetilen içeride. Yine açık istiare oldu mu? Oldu. Şimdi geldik çıkmış soruya. Şimdi çıkmış soruda da şöyle bir durum vardı. Şu servi hıramanı çizmişti. Biz de çizelim. Vermez selam o servi hıraman gelir geçer. Yollarda ömrü aşkı nalan gelir geçer. Şimdi servi hıraman ne demek? Salına salına yürüyen servi demek. Hocam ben bu hıramanı bilmiyorum. Evet ama serviyi bilmem gerekiyor. Çünkü divan edebiyatında bir mazmundur. Kalıplaşmış bir anlamdır. Servi kelimesi arkadaşlar sevgilinin yerine kullanılır. Tamam mı? Sevgilinin yerine. Aslında sevgilinin boyunu ifade eder. Ama sevgilinin yerine de kullanabiliyor muyum? Kullanıyorum. O zaman sevgilinin yerine ya da sevgiliyi servi hıramana salına salına yürüyen serviye benzettiğinden dolayı biz burada sevgiliyi benzeyen, servi hıramanı da benzetilen olarak ifade edebilir miyiz? Edebiliriz. Burada da ne oldu yine? Benzeyen dışarıda, benzetilen içeride. Açık istiare oldu mu arkadaşlar? Oldu. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki gece akıp gitti, çevirin gündüzün sayfalarını demiş. Şimdi burada biraz daha tabii anlam farklı. Şöyle farklı. Bir kere gece akıp gider mi? Gitmez. Geceyi o zaman akıp giden bir varlığa benzetmiş olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Yani suya benzetmiş olabilir mi? Olabilir. Şimdi bakın geceyi suya benzettim. Geceyi benzeyen olarak ifade edeyim. Suyu da benzetilen olarak ifade edeyim. Bakın bir öncekinin tam tersi bu sefer. Benzeyen içeride, benzetilen dışarıda arkadaşlar. Ben de buna ne diyeceğim? Kapalı istiare diyeceğim arkadaşlar. Buna dikkat. Yani burada bir şekilde gerçekte olmayan bir durumu gerçekleştirebilen bir varlığa benzetiyor. Yani geceyi suya benzetiyor ki akabilen varlık hangisi? Su arkadaşlar diyelim. Gönül her çiçekten bal almak ister. Kırıldı kanadı, uçamaz oldu diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Gönülü bir şekilde kanadı bulunan, uçabilen, bal almaya çalışan bir varlığa benzetmiş. Ama bakın o varlığı burada söylemiyor. Yani hangi varlık o? Arı. Arıyı burada söylemiyor arkadaşlar. Arıyı söyleseydi zaten bu artık istiare değil benzetme olurdu. Teşbih olurdu. Arıyı söylemediği için istiare diyorum. Gönül benzeyen oldu mu? Oldu. Arı da benzetilen oldu mu? Oldu. Bakın dikkat. Benzeyen içeride, benzetilen dışarıda. Yine kapalı istiare diyebilir miyim? Diyebilirim. Açılmaz ne bir yüz ne bir pencere.
Bakıldıkça vahşet çöker yerlere demiş. Şimdi bakın vahşeti yer, vahşetin yerlere çöktüğünü ifade ediyor. Yalnız vahşet çökebilen bir şey mi? Hayır. Peki yere ne çöker hocam? Yere duman çöker mi? Çöker. Sis çöker mi? Çöker. Yani vahşeti bir şekilde dumana ya da sise benzetiyor. O zaman vahşet benzeyen oldu mu? Oldu. Duman, sis benzetilen oldu. Bakın dikkat. Benzeyen içeride, benzetilen dışarıda, yine kapalı istiare oldu mu? Oldu arkadaşlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Şimdi bakın yine benzer bir durum var. Mesela gece akmaz dedik. Efendim gönülün kanadı yok dedik. Vahşet çökmez dedik. Yine bakın korku damla damla birikmez arkadaşlar. O zaman ne olamaz, ne olmasını bekliyorum? Korkunun damla damla biriken bir varlığa benzetilmesini. Yani bu su olabilir mi yine? Olabilir. O zaman korkuyu suya benzettim. Su benzetilen, korku benzeyen. Hangisi içeride? Benzeyen içeride. Hangisi dışarıda? Benzetilen dışarıda. Yine kapalı istiare oldu mu? Oldu. Devam. Tekerlekler yollara bir şeyler anlatıyor. Uzun yollar bu sesten silkinerek yatıyor. Şimdi bakın. Ya tekerlekler yollara bir şey anlatabilir mi? Anlatamaz. Yollara kim bir şeyler anlatabilir? Ya da artık nereye anlattığının çok önemi yok. Anlatma eylemini kim yapabilir? İnsan yapabilir arkadaşlar. O zaman tekerlekleri insana benzetmiş mi? Benzetmiş. Tekerlekler benzeyen, insan da benzetilen oldu mu? Oldu. Hocam biz bir sanatı da biliyoruz. O sanat da burada var sanki. Hangisi? O da kişileştirme arkadaşlar. Doğru mu? Daha sonra bahsedeceğiz ama burada yeri geldiğince söyleyelim. Şimdi bakın tekerlekleri anlatma yönünden insana benzetti dedik. Ama aynı zamanda anlatmak insana ait bir özellik mi? Evet. Yani bir kişileştirme yapılmış mı? Yapılmış. O yüzden biz şunu diyeceğiz. Aslında kişileştirmenin bulunduğu her yerde ne de bulunur? İstiare de bulunur arkadaşlar. Kapalı istiare de bulunur. Özellikle kapalı istiare bulunduğunu ifade edelim. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Hani Ö S Y M bu kadar detaylı soracak mıdır sanmıyorum ama bilmekte fayda var. Şimdi ezelden beridir o ücra yere ninniler söylermiş bir serin dere. Bakın benzer bir durum burada da var. Dere ne yapmış? Dere ninni söylüyor. Şimdi dereyi neye benzetti? Ninni söyleyen bir insana benzetti mi? Benzetti. O zaman benzeyen diyelim dereye. İnsana da ne dedik? Benzetilen dedik. Benzeyen içeride, benzetilen dışarıda, yine kapalı istiare oldu mu? Sisler bulvarına akşam çökmüştü diyor. Bakın yine benzer bir durum var. Neredeydi çökmek? Şuradaydı, hatırlayın. Burada da benzer bir durum. Akşam çöker mi? Çökmez. Akşamı çöken bir varlık olan sis gibi, işte duman gibi bir varlığa benzetiyor. O zaman ne oldu? Akşam benzeyen, sis ya da duman da benzetilen dedik. Benzeyen içeride, benzetilen dışarıda. Yine kapalı istiare diyebilir miyim? Diyebilirim.